Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev yapımı pide yapacağım. Kaşarlı, sucuklu yapacağım. Belki kıymalı da yapabilirim biraz. Ee, onun için dört su bardağı un. Hemen hamurunu yoğuracağım. dört su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığından az diyeyim maya. Şöyle çok katı yapmayacağım, bir hamur elde edeceğim. Şöyle elimizi ıslatarak da dediğim gibi çok katı yapmayacağım. Hafif böyle ele yapışan bir hamur, böyle pidelerimizin yumuşak olması için. Şöyle elimi suya batıraraktan toparlayacağım hamurumu. Çok yoğurmamıza gerek yok. Ağzını kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Şimdi hamurum mayalanırken arkadaşlar pidemin içini hazırlayacağım. Kaşarlı için sucuk doğradım. Kaşarımı da rendeledim. Kıymalı da yapacağım. Kıymalım için hemen içimi hazırlayacağım. Şöyle kıymamı iki adet kırmızı biber doğradım arkadaşlar. Eğer blenderdan çekerseniz, robotta çekerseniz pardon arkadaşlar, suyunu sıkın ki çok sulanmasın. iki adet kuru soğan, karabiber, pul biber, tuz kullanacağım. Şöyle elimle bir güzel yoğuracağım. Evet, içim de hazır arkadaşlar. Şimdi hamurum mayalandı arkadaşlar. Şöyle toparlayacağım. Bir kazını alalım.
Şu şekilde yuvarlayacağım hamurlarımı. Siz büyüklüğüne siz karar verebilirsiniz. Dilerseniz küçük yapın. Dilerseniz tepsinin büyüklüğünde. Şöyle yağlı kağıt serdim. Böyle tepside yapacağım arkadaşlar. Şimdi hamurumu açacağım. Hiç hamur açmasını bilmeyenler gene yapar arkadaşlar. Çok kolay. Şöyle tepsinin dediğim gibi boyunca. Şimdi şöyle tepsime alacağım açmış olduğum hamurumu.
Ya ya sen misin? Ben bir de bardak dolandım evden
Böyle fırın tepsime öncelikle açacağım. Daha sonra iç harcını yerleştireceğim.
Ya pazara gidiyorsun adam. Yolda kendine dur dur ettim söndü. Açtı kapıyı çalışmıyor oldu bir gitti gene ben götürür geçtim. He oradan nasıl edelim de. Ya, sa ya sanayiye çekip götürdüm.
Şimdi üç tane açtım. Şöyle fırın tepsime yerleştirdim. Önce kıymalı harcımdan koyacağım içerisine. Şöyle kaşık yardımıyla yayacağım üstüne. Şimdi kenarlarını şu şekilde içe doğru Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok basit. Evimizde bu şekilde pidelerimizi yapabiliriz. Şimdi üstüne kenarlarına yumurta sarısı süreceğim. Şimdi bir tane yumurta kırdım, sarısını kullanacağım arkadaşlar. Şöyle karıştırdım. Şu şekilde yumurta sarısı. Şimdi yüz, yüz otuz derece ısınmış olan fırınımda, fırınımız ısınırsa daha güzel pişer arkadaşlar. Isınmış olan fırınımda pişireceğim pidelerimi.
Alo. Bayram ne diyorsun orada? Allah ben dedim. Ha? Ya şimdi ben araba pazarına girdim. Şimdi orada ben araba
Şimdi bunu da kaşarlı sucuklu yapacağım arkadaşlar.
Aa,
Biraz tepsim dar geldi ama şöyle kıvıracağım için
geldim ben ben.
şöyle kaşar koyacağım.
Eski yük yok mu? Yurdağın üstündeyim ben. Yok yok. Pakuşa yok mu Pakuşa? Pakuşa'nın yük, yük yok mu? Yurdağın üstündeyim.
Şimdi bu tepsimi de kaşarlı yaptım arkadaşlar. Şöyle kaşarını koyduktan sonra üstüne sucuklarımı, İnanın hazır alınmış gibi arkadaşlar, fırındaki gibi yaptırdığımız gibi evde fırında da çok güzel oluyor bu şekilde. Dediğim gibi çok kolay bir şekilde hiç açmasını bilmeyen arkadaşlarımız gene yapar. Şöyle kenarlarını aynı şekilde içe doğru kıvıracağım.
Şimdi sucuklarımı da düzdükten sonra tekrardan yumurta sarısı sürüyorum. Diğer kıymalım piştikten sonra da sucuklu pidelerimi pişireceğim. Siz dilerseniz ıspanaklı yapabilirsiniz arkadaşlar. Mantarlı yapabilirsiniz. Ben bugün kıymalı, kaşarlı, sucuklu yaptım. Hatta kıymalının üstüne de dilerseniz kaşar koyabilirsiniz. Ben bugün sade yaptım kıymalımı. Evet. Tekrardan bunu da ısınmış olan fırınımda pişireceğim. Şimdi hamurumdan bir tane böyle kaldı arkadaşlar. Onu da şu şekilde açtım. İnce bir şekilde borcamda yapacağım. Pizza gibi yapacağım. <clears throat> Şöyle kenar kısımlarını elimizle. Biraz kıymamdan kaldı. Çok az kaşarım kaldı. Şöyle kalan kıymayı. Şimdi kıymamı yaydıktan sonra dediğim gibi kalan malzemeleri değerlendiriyorum arkadaşlar. Şöyle kaşar ekleyeceğim. Şu kalan sucuklarımı. Bunu da bir tane yapabilirdim ama tepsim almadığı için bu şekilde yapmaya karar verdim. Bu kalan malzememi de bu şekilde değerlendirdim. Bunu da pişireceğim. Evet arkadaşlar, pidem pişti. Bakın şöyle çıtır çıtır, altı da böyle nar gibi kızardı. Burada kaşarlım. Burada da kıymalım. Aynı şekilde. Eğer dilerseniz çok az kenarlarına tereyağı sürebiliriz. Hatta ben süreceğim şöyle biraz.
Evet, bugün de pide yaptım arkadaşlar. Evde sizler de yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok basit. Evet arkadaşlar, eğer pidemi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de olursanız mutlu olurum. Başka videoda, başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.